Arkadaşlar merhaba. Şimdi kısa bir bilgilendirme yapacağız. Şu saat itibariyle şu an saate baktığımızda 6 Nisan gece saat 1'e yaklaşıyor. 1'e 10 dakika var. Şu saat itibariyle öğrenci sayfalarınıza girdiğinizde krediler görünüyor. Kredi bilgileri kısmına ulaşabiliyorsunuz ve ekranda da gördüğünüz gibi toplam kredinizi öğrenebiliyorsunuz. Birçok öğrenci kredisini öğrendi. Şu an sisteme girip kredisini öğrendi. Ne kadar kredi aldığını öğrendi tabii ki sadece. Bunun üzerine bize bir sürü mesajlar gelmeye başladı. Biz de buradan genel bir bilgilendirme yapacağız şu anki durumla ilgili. Gelen mesajlarda genelde şu soruluyor. Instagram tarafında özellikle çok mesaj geldi. Genelde şu soruluyor. Ben mezuniyet şartlarını sağladım ama hala mezun yazmıyor, aktif yazıyor. Bu neden? Acaba bir sıkıntı mı var, bir sorun mu var? Kredime baktığımda 170'e gelmiş. Diğer mezuniyet şartlarını da sağlamışım ama hala aktif yazıyor. Neden mezun değilim diye sorular geliyor arkadaşlar. O yüzden biraz da mecburiyetten bu videoyu bu saatte hazırlama gereği duyduk. Arkadaşlar bunun nedeni sınav sonuçları henüz açıklanmadı. Sınav sonuçları açıklanana kadar sayfanızda mezun yazmaz. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra mezun yazar. O yüzden sınav sonuçlarının açıklanmasını bekleyeceğiz. Şu an sadece krediler yüklendi. Krediler yüklenmeye devam ediyor. Öğrenci sayfalarına girenler kredi bilgileri kısmından, diğer kısımlar zaten gördüğünüz gibi kapalı. Kredi bilgileri kısmından toplam kredilerine bu sınavdan aldığı kredinin eklendiğini görüyorlar. Ama daha kredi yükleme işlemleri, bilgi girişi işlemleri devam ettiği için şu an sayfanızda mezun yazmıyor. Bunu da sınav sonuçları açıklandığında göreceksiniz. Yani kısacası şu an siz mezuniyet şartlarını sağlamış olsanız dahi mezun yazmayabilir. Bunda hiçbir sıkıntı, problem yok. Çünkü sınav sonuçlarının açıklanması bekleniyor. Açıklandıktan sonra, yani tüm işlemler, tüm giriş işlemleri tamamlandıktan sonra mezun yazacak arkadaşlar. Konuyu tekrar bir özet geçelim isterseniz arkadaşlar. Şu an mezuniyet şartlarını sağlamış olsanız dahi mezun yazmayabilir. Sınav sonuçlarının açıklanmasını bekleyeceksiniz. Sınav sonuçları açıklandığında mezun yazacaktır veya sınav sonuçlarının açıklanmasına yakın zamanda mezun yazacaktır. Yani şu an siz kredinizi öğrenebilirsiniz ama mezun yazmayabilir. Bunda hiçbir problem yok. Sınav sonuçları açıklandığında mezun yazacak arkadaşlar.
Evet, şu an sisteme girilebiliyor. Biz de ekranda gördüğünüz gibi giriş yaptık. Bir arkadaşınızın sayfasına baktık. Kredisine kredi eklenmiş. Bu sınavdan aldığı kredi eklenmiş. Ama şu an sonuçlar açıklanmadığı için sadece kredi bilgileri kısmı görünüyor. Diğer kısımlar görünmüyor. Yani hangi dersi geçti, hangi dersten kaldı, hangi dersten kaç puan ile geçti, bunlar şu an görünmüyor. Bunlar da ilerleyen zamanlarda, belki yarın, belki öbür gün, önümüzdeki birkaç gün içerisinde sınav sonuçları açıklandığında görünecek arkadaşlar. Şu an sadece toplam kredinize bu sınavdan aldığınız kredinin eklendiğini görebilirsiniz. Şimdi ben giremiyorum diyen arkadaşlar da olabilir. Sistem hala çok yoğun. Biz de girebilmek için en az 5 dakika bekledik arkadaşlar ve şu saat itibariyle girebiliyoruz. Belki bu videoyu çektikten sonra yine giremeyebiliriz. Girilmeyebilir. Belki kapatırlar tamamen. Şu an kapatmamışlar ama ilerleyen saatlerde belki tamamen kapatılabilir. O şekilde de olabilir yani arkadaşlar. Onu da söyleyelim şimdiden. Genel itibariyle şu an tekrardan konuyu özetlememiz gerekirse arkadaşlar, şu saat itibariyle şu an saat 1, gecenin 1'i, 6 Nisan gecenin 1'i, şu saat itibariyle öğrenci sayfanıza biraz geç de olsa ağır da olsa giriş yapabiliyorsunuz ve kredinizi, toplam kredinizi sadece görebiliyorsunuz ve bu sınavdan aldığınız kredi toplam kredinize eklenmiş şekilde görebiliyorsunuz. Bunu öğrenebiliyorsunuz ama ilerleyen saatlerde ne olur? Belki ileriki saatlerde kapatırlar sistemi, giremeyebilirsiniz. Şu an itibariyle giriş yapılabiliyor. Tabii ki çok ağır bir şekilde giriş yapılabiliyor. Diğer bir konumuz ise yine çok sorulan bir soru ise mezuniyet şartlarını sağlamış olan arkadaşlar da hala aktif yazıyor olması. Bunun nedeni de biraz önce söylediğimiz gibi sınav sonuçlarının ilan edilmemiş olmasından kaynaklanıyor. Yani sınav sonuçlarının sisteme giriş işlemleri devam ettiğinden dolayı şu an hala aktif yazıyor, mezun yazmıyor. Mezuniyet şartlarınızı siz sağlamışsanız mezunsunuzdur arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. 1-2 gün içerisinde sınav sonuçları ilan edilecek, yani açıklanacak. O zaman mezun yazısını sayfanızda göreceksiniz. Arkadaşlar son olarak önemli bir konudan daha bahsetmek istiyorum. İptal olan dersleri bazı öğrenciler, şu ana kadar konuştuğumuz öğrencilere bakarsak iptal olan dersleri başarılı olarak gösterilmiş gibi görünüyor. Çünkü birkaç öğrenciyle görüştük ve İptal dersleri vardı. İptal olan derslerini şu an başarmış gibi gösterildiğini, yani tam kredi aldığını söylüyor öğrenciler. Bu yönde de büyük ihtimalle iptal olan derslerinizi başarılı olarak göstermişler gibi görünüyor. Tabii ki bu konuda tam olarak net bir şey söyleyemiyoruz. Birkaç öğrenciyle görüştüğümüz görüşmede bu şekilde bilgi aldık. Bakacağız, sonuçlar açıklandığında sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerin de böyle bir dersiniz varsa, iptal olan dersiniz varsa ve bunu başarılı olarak göstermişlerse veya başarısız mı göstermişler? Yani tam kredi mi almışsınız yoksa eksik kredi mi almışsınız? Bundan anlayabilirsiniz bunu. Aslında sınav sonuçları açıklandığında bunu net olarak anlayacağız ama tam kredi aldıysanız başarısız, yani iptal olan derslerinizi de başarısız göstermemişler. Yani iptal olarak göstermemişler, başarılı olarak göstermişler anlamına gelir. Biz 2-3 öğrenciyle konuştuğumuzda başarılı olarak gösterildiğini söylediler. Büyük ihtimalle bu şekilde hareket edilmiş. İptal olan derslerinizi başarılı olarak gösterilmesi iyi olmuş. Bu durumdan mağdur olan birçok öğrenci vardı. Hatta 1-2 video önce bu konuya değinmiştik, bu konudan bahsetmiştik ki öğrenciler bu konuda mağdur edilmemesi gerekiyordu ki inşallah hepinize bu şekilde bir muamele yapmışlardır. Yani bütün iptal olan derslerinizi başarılı olarak göstermişlerdir. Şu ana kadar konuştuğumuz 2-3 öğrenci bu şekilde yapıldığına dair bizleri bilgilendirdi. İnşallah sizinkiler de o şekilde olmuştur. Eğer iptal olan dersiniz varsa tekrar söylüyorum, iptal olan derslerinizle ilgili bilgileri de yine videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki sonuçlarınıza erişebildiyseniz, görebildiyseniz. Evet arkadaşlar, sınav sonuçları artık çok yakında açıklanır. Belki yarın, yani artık yarın dediğimiz 6 Nisan'a da girdik, Salı gününe de girdik. Gece saat 1 şu an. Belki bugün diyelim, belki de yarın, yani çarşamba günü, en geç çarşamba, perşembe gibi sınav sonuçları açıklanır. Açıklandığında hangi dersi geçtiniz, kaç puan aldınız, hangi dersten ne kadar puan aldınız, bunları hepsini göreceksiniz. Şu an sadece kredinizi görebiliyorsunuz. Tekrar söylüyorum, mezun olanlar da mezuniyet şartlarını sağladıysanız bile şu an mezun yazmayabilir. Bunu ilerleyen günlerde mezun olduğunuzu zaten sayfanızda göreceksiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza da abone değilseniz abone olup bize birazcık destek verin arkadaşlar. Bu süreçte gerçekten desteğe ihtiyacımız var. Birazcık kanalımıza destek vermenizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.